Selamünaleyküm arkadaşlar. Evini Dershaneye Çevirenlerin kanalı Dershanem Evde'ye hepiniz hoş geldiniz. Kelam dersimizde geldik kitaplara iman konusuna. Kitaplara iman konusuna geçince öncelikle vahiyden bahsetmemiz gerekiyor. Allah'ın peygamberlerine dilediği bilgileri doğrudan veya bir vasıta ile kendisinden geldiğine şüphe edilmeyecek şekilde ve alışılmamış bir tarzda gizlice bildirmesine biz vahiy diyoruz. İlahi hitabın şekilleri arkadaşlar Şura suresi 51. ayette belirtildiği gibi doğrudan vahiy, perde arkasında konuşmak ve elçi ile vahiy şeklinde üç şekilde cereyan ediyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ilahi hitap arkadaşlar. Yani Allah'ın hitabı üç şekilde cereyan oluyor. Birincisi doğrudan, diğeri perde arkasından, diğeri ise elçiyle. Şimdi doğrudan vahiy dediğimiz ilham, mananın kalbe aktarılması ve rüya. Buna örnek olarak işte kurban hadisesinde Hazreti İbrahim'in gördüğü rüyayı biz doğrudan vahiy grubunda inceliyoruz. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vahyin başlangıcı, yani ilahi hitaba muhatap olması Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gördüğü sadık rüyayla oluyor arkadaşlar. Denemelerde ve soru bankalarında da karşınıza çıkmıştır böyle bir soru. Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla değil, Peygamberimizin gördüğü sadık rüya vasıtasıyla ilahi hitaba muhataplığı başlıyor Peygamberimizin. Perde arkasında konuşmak, Hazreti Musa'nın Allah ile görüşmesi bu örnek olarak verilebilir. Sonra elçi ile, yani Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla vahiy de zaten ya insan suretinde ya da çok nadir de olsa Cebrail Aleyhisselam'ın asli suretinde görüşmesi ilahi hitabın son şekli arkadaşlar. Şimdi kitaplara iman konusunu şöyle bir kavram haritası şeklinde hazırladım arkadaşlar. Öncelikle bahsetmemiz gereken suhuflar var. Hazreti Adem, Hazreti Şit, Hazreti İdris ve Hazreti İbrahim. Hazreti Adem'e 10 sayfa, Hazreti Şit 50 sayfa, Hazreti İdris 30 sayfa ve Hazreti İbrahim'e 10 sayfa arkadaşlar. Burada Hazreti Musa'ya gönderilen Tevrat Kur'an-ı Kerim'de bazı yerlerde suhuf şeklinde geçiyor arkadaşlar. Bunun sebebi araştırdım. Diğer ilahi kitaplara göre biraz daha kısa olması veya Allah'ın hikmeti şeklinde çeşitli yorumlar var. Ama Hazreti Musa'ya da suhuf şeklinde geçtiği, Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini bilelim arkadaşlar. Gelelim kutsal kitaplar. Kur'an-ı Kerim zaten kutsal kitapların sonuncusu, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderilen kitap. İncil ise müjde veya yeni öğreti demek arkadaşlar. Hazreti İsa'ya gönderilen Kitap. Eski Ahit ve Yeni Ahit'in birleşimine Hristiyanlar Kitab-ı Mukaddes diyor arkadaşlar. Suriye'de Matta, Yunanistan'da Luka, Roma'da Markos ve son olarak Yuhanna'nın da eklenmesiyle 4 tane İncil sayıyoruz. Matta, Luka, Markos ve Yuhanna. Bunlar zaten dinler tarihinde daha sonra detaylı olarak göreceğimiz konular. Ama şimdi kelamın akaid içerisinde geçmişken bir değinelim dedik. Zebur ise yazılı kitap demek arkadaşlar, Hazreti Davud'a gönderildi. Tevrat ise kanun, şeriat demek. Hazreti Musa'ya gönderilen kitap. Rab Yahova tarafından vahyedilmiş. Hristiyanlar Tevrat'a eski ahit diyorlar arkadaşlar. Neden? Çünkü Hristiyanlıktan önce Yahudilik var ve Yahudiliğe gönderilen kitap eski ahit, işte Hristiyanlara gönderilen de yeni ahit şeklinde isimlendiriyor. Tevrat'ın bölümleri var. Tekvin, Huruç, Levililer, Adat ve Tesniye. Kısaca bunlarda nelerden bahsettiğini de bakalım. Şimdi Tekvin'de evrenin ve ilk insanın yaratılışından, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim ve İsrail oğullarından, Mısır'a girişlerinden bahsediyor. Huruç dediğimiz çıkış ise İsrail oğullarının Mısır'dan çıkarılmasından bahsediyor ve 10 emir var içinde. Levililer dediğimiz grupta işte ibadetler, dini ayin ve bayramlar, günahların kefareti, yiyecekler, kurban ve evlilik. Yani daha çok sosyal kısmı Levililerde. Adat dediğimiz sayılar, çöldeki hayatları Hz. Musa'nın vefatından sonra Sina Dağı'ndan ayrılıp Kenan ülkesine girmelerinden bahsediyor. Tesniye dediğimiz ise Hz. Musa'nın ölümü, defnedilmesi, 10 emir ve diğer dini hükümlerden bahsediyor arkadaşlar. Aslında şu şekilde de netleyelim. Şu şekilde de bir bölüme ayırabiliriz. Öncelikle Yahudilerin kutsal kitabı Tanah. İkiye ayrılıyor. Torah ve Ketubim şeklinde. Torah dediğimiz işte Tevrat arkadaşlar. Ketubim ise kitaplar. Tevrat daha önce de söylediğimiz gibi Tekvin, Çıkış, Levililer, Sayılar ve Tesniye olmak üzere 5 bölümden oluşuyor. Ketubim ise Mezmurlar, Süleyman'ın Meselleri, Eyüp, Neşideler Neşidesi, Rut, Yeremya'nın Meselleri, Vaiz, Ester, Daniel, Ezra, Nehemya, 1. ve 2. tarihler şeklinde bölümlere ayrılmış arkadaşlar. Yani bu detayları bilmemiz, soruları gördüğümüz zaman aşinalık kazanması için. Ha bu buydu, aklımda böyle kalmıştı, gözümüz bir fotoğrafını çeksin, ne olacağını bilemeyiz. Nereden soru geleceğini bilemiyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi daha sonra dinler tarihinde detaylarını da göreceğiz zaten. Şimdi peygamberlere iman konusuna geçelim. Öncelikle Nebi Allah'tan mesaj getiren kimse, Resul kendisine belli bir görev verilerek bir yere görevlendirilen elçi, Beşir ya da mübeşşir insanlara hayırlı bir haber müjdeleyen, Nezir ileride gelecek tehlikeyi önceden sezip haber veren, insanları bundan sakındırıp uyaran, hadi yol gösteren, doğru yola ileten, abd ise Allah'ın kulu. Peygamberler bu şekilde isimlendirilmiş arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz belli bir görevle belli bir yere gönderilen elçi, efendim ileride gelecek tehlikeyi önceden sezip haber veren, insanları bundan sakındıran, uyaran genelde peygamberlerin görevlerinden bahsediyor. Buradan da yola çıkıp soruları cevaplayabiliriz arkadaşlar. Nebi, Resul, Beşir, Nezir, Hadi ve Abd kavramlarını bilelim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de 25 peygamber ismi geçiyor arkadaşlar. Zülkarneyn, Üzeyr ve Lokman peygamber olup olmadıkları hakkında bilgi verilmeyenler. Ulul Azm peygamberler Nuh, İbrahim, İsa, Musa ve Hazreti Muhammed. Bunu nimim şeklinde kodlamıştık. Nuh, İbrahim, Musa, İsa ve Muhammed diye. Bir de soru bankalarında ve denemelerde karşımıza çıkıyor. Bu yanılsamaya girmeyelim. Sınavda çıkar mı çıkmaz mı bilemeyiz ama En'am suresi en çok peygamber zikredilen sure arkadaşlar. Enbiya suresinin hani isminden de bir çağrışım yaptığı için genelde Enbiya suresini işaretliyoruz ama Enbiya 17 defa geçiyor ama En'am suresinde 18 defa geçiyor. En çok peygamber zikredilen sure En'am suresi. Burada Eş'arilerden de bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü nebiler konusunda kadınlardan da nebi gönderileceğini savunan mezhep Eş'arilikti arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Hazır mezhep demişken mezhep görüşleriyle ilgili de bir ayrım var. Ona da bakalım arkadaşlar. Şimdi peygamber gönderme konusunda iki görüş var. Birincisi Allah'ın kullara peygamber göndermesi Allah'a zorunludur diyen bir görüş var. Bir de Allah'ın hikmetidir, Allah'ın lütfudur peygamber göndermek diyen görüş var. Zaten zorunluluk kelimesi geçince direkt aklımıza hangi mezhep geliyordu arkadaşlar? Mutezile mezhebiydi değil mi? Ne demiştik? Mutezile mezhebi genelde hani akıldan hareket ettiği için insana müthiş bir özgürlük verirken diğer taraftan da bazı şeyler konusunda Allah'ı zorunlu tutma görüşündeydi. Buradan da yola çıkarak aklımıza gelebilir. Dolayısıyla Allah'ın peygamber göndermesi zorunludur görüşü Mutezile ve bir kısım Şia'ya ait arkadaşlar. Peygamber göndermek Allah'ın hikmetidir ve bu bize bir lütuftur diye düşünen de Maturidi ve Selef alimleri arkadaşlar. Şimdi peygamberlerin özelliklerinden bahsedelim.
Peygamberlerin özelliklerinden bahsederken zıddı olan kavramlardan da bahsediyorum arkadaşlar. Çünkü olur da hani paragrafta, öncüllerde gelebilir. Zıddı kizb olan peygamber özelliği hangisidir şeklinde. O yüzden zıtlarıyla beraber bilelim. İlki sıdk, doğruluk. Zıddı neydi? Tabii ki kizb. Emanet, güvenilir olmak demek. Zıddı nedir? Hıyanet. Fetanet, akıllı ve zeki olmak. Zıddı nedir? Akıl ve zekada gerilik. Tebliğ, Allah'tan aldığı mesajları insanlara iletmek. Zıddı ise gizlilik, ketmetmek de olarak geçiyor arkadaşlar. Yani iletmemek, bunu gizlemek. İsmet, günahlardan korunmuşluk demek. Zıddı ise günah işlemek. Bir de sabırlı olmayı da ekleyen kaynaklar var. Şimdi zelle kavramı var arkadaşlar. Peygamberlerin işledikleri hatalara zelle deniyor. Ben bunu biraz araştırdım. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Ümmü Mektum arasında geçen hadise hepimiz biliyoruz. İşte Peygamberimizin Ümmü Mektum'un sorularına karşı yüzünü ekşitmesinden sonra Abese suresi nazil oluyordu. İşte bu zelle olarak geçiyor kaynaklarda arkadaşlar. Bir de Hazreti Musa'nın yanlışlıkla adam öldürmesi Kasas suresinde geçiyor. Bu da yine zelle kavramı içerisinde alınmış. Bunu kaynaklar söylüyor arkadaşlar. Çünkü bazen bazı yorumlar görüyorum. Hocam böyle demişsiniz, bu doğru mu falan şeklinde. Yani ufak da bir ara olsun. Arkadaşlar ben hiçbir şekilde hiçbir şeyde yorum yapmamaya gayret gösteriyorum. Mümkün olduğu kadar kaynaklardan araştırıyorum, bakıyorum. Ondan sonra buraya yazıyorum. Bu benim kendi yorumum değil yani, kaynaklardan baktığım kadarıyla. O yüzden böyle demişsiniz hocam demeyin. Çünkü ben demiyorum. Kaynaklar diyor, ben size sadece iletiyorum. İlk baştan beri hep dediğim gibi yine tekrarlayayım. Ben de sizin gibi hazırlanan bir öğrenciyim arkadaşlar. Öğrenmeye çalışıyorum. Tabii hani ne bileyim rakam hataları, matbaa hataları, ufak harf hataları falan olabiliyor. Ve bunları uyardığınız zaman çok da hoşuma gidiyor. Allah razı olsun hepinizden. Ama dediğim gibi böyle demişsiniz hocam, bu yanlış değil mi dediğiniz zaman bu benim fikrim değil yani. Türk Diyanet Vakfı'nın ansiklopedilerine bakıyorum. İşte Rauf Hoca'nın kitabına bakıyorum. PGM'in kitabına bakıyorum. İşte başka kaynaklar var evde, onları karıştırıyorum. Merak ettiğim acaba bu neydi, nasıl olması gerekiyordu dediğim şeyleri araştırıp ondan sonra notlara düşüyorum. Yani hal vaziyet böyle. Gelelim mucize kavramına. Şimdi mucizeler hissi mucizeler, akli mucizeler ve haberi mucizeler olmak üzere üçe ayrılıyor. Hissi mucizeler yani maddi mucizeler dediğimiz insanların duyularına hitap edenler, tabiat kanunlarını değiştiren ilahi fiiller. Tabi tabiat kanunu değiştirince aklımıza hemen ne geliyor arkadaşlar? Ayın ikiye bölünmesi ve İsra Miraç olayı geliyor değil mi? Yani normalde olabilecek bir şey değil ama insanların duyularına hitap ederek tabiat olayı değişiyor ayın ikiye bölünmesiyle ve İsra Miraç hadisesiyle. O yüzden bu ikisini Hissi mucizeler grubunda görüyoruz. Akli, manevi mucizeler ise bilgi mucizesi de deniyor arkadaşlar. Akıl yürütmeye hitap eder, belirli bir zaman ve mekanla sınırlı değildir. Buna da zaten en büyük örnek Kur'an-ı Kerim. Haberi mucizeler, peygamberlerin doğrudan Allah'tan veya melek aracılığıyla aldıkları vahiylere dayanarak verdikleri haberler. Buna da ne örnek verebiliriz? Mesela Hazreti İsa'nın işte insanların sakladıkları yemekleri falan bilmesi ya da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha önceki kavimlerin, peygamberlerin kavimleriyle yaşadığı olayları anlatması da haberi mucizeler grubuna giriyor arkadaşlar. Diğer kavramlarımız irhas, keramet, meunet, istidraç ve ihanet. Buradan soru geldi biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Belki başka bir kavramdan gelir. İrhas'tan gelmişti. Peygamber olacak şahsın daha peygamber olmadan önce gösterdiği olağanüstü durumlara biz ne diyoruz? İrhas diyoruz. Hazreti İsa'nın beşikte konuşması buna bir örnek. Keramet peygamberine gönülden bağlı olan, ona titizlikle uyan veli kulların gösterdiği olağanüstü durumlar. Burada dikkat edelim, Mutezile'ye göre keramet yoktu arkadaşlar. Bir paragrafta gelebilir, kerametin olmadığına inanan dese zaten direkt hangi şıkkı işaretleyeceğiz? Mutezile'yi işaretleyeceğiz. Bunu bir sıralamaya da koyarsak irhas peygamberlerin peygamber olmadan önce gösterdiği olağanüstü haller, keramet veli kulların gösterdiği olağanüstü haller, meunet ise Yüce Allah'ın veli olmayan Müslüman kulunu darda kaldığı ya da sıkıntıya düştüğü zaman olağanüstü şekilde darlık ve sıkıntıdan kurtarmasıdır. Ben bunu hazırlarken kızım dedi ki anne birkaç defa benim aklımdan bir yemek geçti okuldan eve dönerken. İşte eve geldim sen o yemeği yapmıştın, bu meunet olur mu demişti. Hep benim meuneti okuyunca aklıma geliyor. Siz de öyle kodlayın isterseniz. Yani veli olmayan Müslüman kulunun, hani derece derece gidiyorduk ya, irhas peygamberlerinde, keramet veli kullarında, meunet ise veli olmayan Müslümanların darda kaldıkları veya sıkıntıya düştükleri zaman olağanüstü şekilde darlık ve sıkıntıdan kurtarılmasıdır. Yani mesela işte hiç çalışmadığınız bir yerde son anda bir notu görürsünüz, sınava girersiniz, o çıkar ya, işte o meunet. İstidraç ise kerametin tam tersi arkadaşlar. Kafir ve günahkar kişilerden arzu ve isteklerine uygun olarak meydana gelen olağanüstü haller. Yani aslında bunu olağanüstü demeyelim de onların yaşadıkları bolluklar diyebiliriz. Mesela işte Nemrud'un, Firavun'un çok imkana sahip olması istidraç kavramında incelenir. İhanet ise kafir ve günahkar kişilerin arzu ve isteklerine aykırı olarak meydana gelen olaylar arkadaşlar. Mesela Müseyleme tek gözü kör olan adama iyi olsun diye dua ediyor. Bunun üzerine adamın diğer gözü de kör oluyor. Bu da ihanet grubu içerisinde değerlendiriliyor.
Peygamberlere iman konusunda bir de imamet mevzusuna bakalım arkadaşlar. Şimdi bu imamet konusunda en önem veren mezhep hangisiydi? Tabii ki Şia. Bu nedenle Şia'ya ne deniyor? İmamiye deniyor. Şia'ya göre imam sayısı 12'dir. Mezhepler tarihinde zaten bunları detaylı olarak göreceğiz. İlki Hazreti Ali ile başlıyor ve Hazreti İmam Mehdi ile sona eriyor. Hazreti Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin şeklinde devam ediyor. 12 imam var. Şia'ya göre imamlar masumdur. Yani günah işlemekten korunmuşlardır. Hariciler imamet konusunda hilafetin Kureyşliliğine reddeder. Yani illa imam Kureyş'ten olacak fikrini hariciler reddeder. Hatta zalim imama itaat edilmez diyorlar. Bu fikir nereden çıkıyordu hariciler? Hazreti Ali, evet arkadaşlar, Sıffin Savaşı'ndan sonra Hazreti Ali'den ayrılıyorlardı. Zalim imama itaat edilmez diyorlardı. Mutezile, Maturidiye, İbaziye ve bir grup Zeydiye imameti insanlar için farz görmektedir. Ehli sünnette konuya itikadi olarak yaklaşmıyor. Evet, yani halifeye uymak gerektiğini, devlet başkanının ardından gitmek gerektiğini söylüyorlar ama bu konuya diğer mezhepler gibi itikadi olarak yaklaşmıyor ehli sünnet. Bu görüşleri de şöyle bir gözden geçirmiş olalım. Dediğim gibi mezhepler tarihinde daha detaylı olarak göreceğiz zaten. Gelelim ahirete iman konusuna. Ahirete iman hangi bölümdeydi arkadaşlar? Semiyat bölümündeydi değil mi? Şimdi ahirete imanın, ahiret aleminin safhaları ölüm ve kabir, kıyamet alametleri, kıyametin kopması, evrenin yeniden inşa edilmesi, ölülerin kabirlerinden çıkartılıp diriltilmesi, mevkıf veya Arasat adı verilen bir yere sevk edilip bir araya toplanmaları, hesap, sırat, cennet, cehennem şeklinde devam ediyor. Şimdi ölüm ve kabir hayatıyla başlayalım. Berzah, ölümle kıyamet arasındaki zaman dilimi. Nasıl insan uyuduğu zaman uyanık değil ama ölü de değil. Yaşamla ölüm arasındaki kısım ne oluyor? Uyku oluyor. Berzah da aynen onun gibi. Berzah aleminde yaşamıyoruz ama kıyamet kopmadığı için ahiret alemine de geçmedik. Kişinin öldükten sonra kıyamet kopana kadar kabirde geçirdiği zaman dilimine biz berzah diyoruz. Mutezile kabir hayatının varlığını kabul etmemektedir. Ehli sünnet kabir azabını bedenen ve ruhen tadacaktır fikrini benimsiyor arkadaşlar. Bas, öldükten sonra tekrar diriliş, kabir aleminden mahşere çıkış. Şimdi kıyamet alametlerine bakalım arkadaşlar.
Kıyamet alametleri büyük alametler ve küçük alametler olarak ikiye ayrılıyor. Bu büyük alametler de hadislerde geçenler ve Kur'an-ı Kerim'de geçenler. Öyle ayırdım. Şimdi hadislerde geçenlerle başlayalım. Öncelikle Deccal. Kıyametin kopmasından önce tanrılık iddiası taşıyan Deccal adlı ilginç bir varlık ortaya çıkacak ve insanları hak yoldan saptıracaktır. Bunun ardından Mehdi ortaya çıkacak. Sünnilere göre Muhammed Abdullah, Şiilere göre ise Muhammed bin Hasan adında kurtarıcı biri gelecek. Bu da Mehdi. Deccal'ı öldürecek, İslam dinini kısa sürede yayacak ve yeryüzünden kötülükleri kaldırıp adalete hakim kılacak. Dolayısıyla Deccal ve Mehdi büyük alametler grubunda ve hadislerde geçiyor arkadaşlar. Diğeri Hazreti İsa'nın nüzulü. Mutezile ve Ehl-i Sünnet mezhep imamları bir inanç unsuru olarak kabul etmişler Hazreti İsa'nın nüzulünü. Haberi vahid bile olsa bu bir inanç unsurudur diye kabul ediyorlar. Sonraki dönem alimleri mütevatir haber olarak görüyorlar. Yani haberi vahitten çok mütevatir bir haber olarak görüyorlar. Şia Mehdiyet'e ikinci planda kalsa bile Mehdiyet'e göre onu da kabul ediyorlar arkadaşlar. Daha sonra yine hadislerde geçen işte güneşin batıdan doğması, 3 hasef yani yer yarılması, batması 3 şekilde doğuda, batıda ve Arabistan'da 3 yer yarılması meydana geleceği, Yemen ve Hicaz'da ateş çıkması hadislerde geçen büyük alametler arkadaşlar. Kur'an'da geçenler ise duman. Duhan suresinde geçiyor arkadaşlar. Şöyle geçirelim. Yecüc ve Mecüc'ün işte gelişi Enbiya suresinde geçiyor. Dabbetül Arz, Safa Dağı'ndan çıkacak büyük bir hayvan veya canlı. Bu da Neml suresi 82. ayette Kur'an-ı Kerim'de geçen büyük alametler arkadaşlar. Duman, Yecüc ve Mecüc ve Dabbetül Arz Kur'an'da geçen büyük alametler. Gelelim kıyametin kopması. Surun diğer ismi Nakur'muş arkadaşlar. Evet, şöyle netleyelim. Sura ilk üflemede Allah'ın dilediği kişiler dışında göklerde ve yerde bulunan tüm canlılar ölecek. Zümer suresi 68. ayet. Sure ikinci üflemede ise inşa dönemi. Evren yeniden inşa edilecek, yer küre yükünü dışarı atacak, kabirler deşilecek, ruhlar bedenleriyle birleşip bir anda diriltilecek. Yani sure iki üfleme var. İlkinde tüm canlıların öleceği, ikincisinde ise inşa dönemi başlayacak ve yeniden evren inşa edilecek, yer küre yükünü dışarı atacak, kabirler deşilecek, ruhlar bedenleriyle birleşip bir anda diriltilecek. Kur'an'da ahiret gününe verilen bazı isimler var. Yevmül kıyame, yevmül hisab, yevmül fasl, yevmül huruc şeklinde çeşitli isimler geçiyor arkadaşlar. Sonra Şöyle şunları gösterelim. Hesap organlar şahitlik etmesi şeklinde Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Amel defteri yine Mutaffifin suresinde geçiyor arkadaşlar. Ashabül yemin, ashabül meymene dediğimiz cenneti hak edenler amel defteri sağ tarafından verilenler. Ashabül şimal, ashabül meş'eme dediğimiz ise cehennemlik olanlar amel defteri sol tarafından verilenler. Mizan yine hadislerde geçiyor. Sırat köprüsü de yine hadislerde geçiyor arkadaşlar. Kıldan ince, kılıçtan keskin ifadesi sahih değilmiş. Mutezile Sırat Köprüsü cennetlikler için genişleyen, cehennemlikler için daralan bir yol şeklinde ifade etmiş arkadaşlar Sırat Köprüsü'nü. Yine Kur'an-ı Kerim'de geçen cennet isimlerine bakalım. Adn, Firdevs, Naim, Mukame, Darüsselam, Meva ve Darül Huldi. Adn ikram edilecek mekan demek. Firdevs içinde üzüm bahçeleri olan anlamına geliyor. Cennetin tamamı veya bir bölümü demek. Naim mutluluklarla, nimetlerle dolu ikram yeri. Mukame ebedi kalınacak mekan, ikamet edilecek yer yani. Darüsselam huzur yeri, maddi ve manevi her şeyden korunmuş yer. Meva Allah yolunda şehit ve mümin kulların barınağı olan mekan. Darul Huldi ise ebediyet ve sonsuzluk yurdu olarak geçiyor. Cehennemin isimleri ve anlamlarına bakalım. Cehim, Haviye, Hutame, Leza, Sair, Sakar, Hamim, Cehennem, Nar, Darül Bevar, Sudar, Azabül Harik şeklinde geçiyor. Cehim alevi ve ısı derecesi yüksek olan en derin ateş. Cehennemin en derin bölümüymüş arkadaşlar. Haviye derin çukur, uçurum demek. Hutame yüreklerde tırmanan ateş demek. Leza dumansız alev demek. Sair çılgın ateş demek. Sakar yakıp kavuran ateş demek. Hamim kaynar su demek. Cehennem derin kuyu. Azabı en hafif ve en üstte bulunan tabakada cehennem arkadaşlar. Nar ateş demek. Darül Bevar helak yurdu demek. Suud dar kötü yurt demek. Azabül harik ise yakıcı ateş demek. Instagram'da yapmış olduğum bir paylaşımda bunların hangi surelerde geçtiğine dair bir çalışma yapmıştık arkadaşlar. Oraya bakabilirsiniz isterseniz. Çok güzel dönüşler oldu. Geri dönen dönmeyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Şimdi mezhep görüşlerine yine bakacağız arkadaşlar. Şimdi ehli sünnet günahkar mümin cehennemde cezasını çektikten sonra cennete girecek diyor şirk hariç. Şirk haricinde hangi günahı işlemişse mümin cehennemde cezasını çektikten sonra cennete girecek diyor ve cennetin ebedi olduğunu savunuyor ehli sünnet. Mutezile ve hariciler ise kişi sonsuza kadar orada kalacak diyor ve ebedi olduğunu söylüyor. Şia da ebedi olduğunu söylüyor arkadaşlar.
Cehm bin Safvan, İbni Teymiye, İbni Kayyim, El-Cevziye gibi alimler sonsuz olmadığını, asırlarca sürecek, bir gün sona erecek şeklinde düşünüyorlar. Çünkü neden? Sonsuzluk ancak Allah'a mahsus diyorlar. Burayı tekrar edelim arkadaşlar. Ebedi olduğu konusunda Mutezile, Harici, Ehli Sünnet ve Şia mutabık. Ama Ehli Sünnet diyor ki günahkar bir mümin cehennemde cezasını çektikten sonra cennete girecek şirk dışında. Mutezile diyor ki kişi sonsuza kadar orada kalacak. Sadece Cehm bin Safvan, İbn Teymiye, İbn Kayyim, El-Cevziye gibi alimler sonsuz olmadığını, asırlarca süreceğini, bir gün sona ereceğini söylüyorlar. Neden? Çünkü sonsuzluk Allah'a mahsustur diyorlar arkadaşlar. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.